Merhabalar Melisa.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor bakalım? Anlat bakalım orman.
Orman çok iyi gidiyor olmalı.
<laughs> Ne yapıyorsun şu anda?
Ormanda oyun oynuyorum.
Anneni gördün. Annen nasıl? Merhaba annesi.
Merhaba.
Saçları nasıl annenin? Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Aferin, aferin sana.
Hadi oradan. Evet.
<laughs> Çok güzel. Ne yapacağız bugün ormanda?
Aldım. Bakayım. Bakayım ben de yapayım.
Tamam, yaparsın.
Sen de çekeyim baba. İyi misin baba?
İyiyim canım benim, ne olsun, ben de işte geldim sizle beraber. Bugün ormanda maceralar peşinde koşacağız, tamam mı?
Tamam.
İnek var mı acaba? At?
Yok.
Yok. Buluruz, belki karşımıza çıkarlar biraz sonra, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ediyorum sana. <laughs> Bir de bana öpücük at.
Ama.
Annesi sen de bir öpücük at bakalım.
Hı?
Çok güzel.
Nasılım? Çok güzelim değil mi?
<laughs>
Bakayım. Bakayım. Ya bakacağım.
Buyurun. Bugün Aydos Ormanı'na geldik. Aydos Ormanı'nda gördüğünüz gibi şöyle bir yere kurulduk. Çok tatlı bir yerimiz var. Baksanıza şuraya.
Kayıyor mu?
Ben bakalım için bu. Benim canım ayıcım çiğ oyuncağım.
Bunu
<laughs>
Ay bir saat anne.
ayakkabılarını çıkarıp indiğin zaman giyelim mi? Nasıl yapalım? Kapat.
Bekle. Şimdi sizi Melisa'nın tahtına götüreceğim. Sallayacağım seni, kalkma. Melisa'ya bak ne yaptık. Melisa'ya bir tane hamak yaptık. Ya hamamımız var artık bizim. Nasıl olmuş sizce?
Ne güzeldir salıncak gibi.
Salıncak gibi vallahi bak. Oo.
Oo.
Güzel değil mi? İstediğin gibi sallanabilirsin de. Woo! Ama artık yere değmek üzere. Biraz kaldırmamız lazım bunu yanlardan. Tamam mı? <laughs>